Sadaka, vasiyet, miras ve tevhid ilkesi. yirmi üç virgül yirmi dört Ve senin Rabbin kesin olarak, kendisinden başkasına kul olmamanızı, anne ve babayı iyileştirmeyi, güzelleştirmeyi karar altına aldı. Onlardan biri veya her ikisi senin yanında ihtiyarlığa ererse, sakın onlara öf deme, onları azarlama, onlara çok duyarlı davran. Ve ikisine de onurlu, tatlı ve güzel söz söyle. Ve merhametinden dolayı onlar için alçak gönüllülük kanatlarını indir. Ve de ki, Rabbim! Onların beni küçükten eğitip görgülü biri olarak yetiştirdikleri gibi, onlara rahmet et. İsra yirmi üç yirmi dört. yirmi ikinci ayette tevhidin önemine dikkat çekildikten sonra, bu ayetlerden itibaren tevhidin yansıması niteliğinde olan sosyal, ekonomik, kültürel ve cinsel ahlaka ilişkin ana ilkeler sıralanmaktadır. Bu ilkelerin toplu olarak bir genelge mahiyetinde bildirildiği bir başka yerde En'am suresidir. yüz elli birdeki, geliniz, Rabbinizin size neleri tabulaştırdığını, dokunulmaz kıldığını okuyayım. Kendisine hiçbir şeyi ortak koşmamanızı, ana babaya iyilik yapmanızı, güzel davranmanızı, fakirlik endişesiyle fakirleştiriliriz korkusuyla çocuklarınızı öldürmemenizi, sizi ve onları biz rızklandırıyoruz. Kötülüklerin açığına ve gizlisine yaklaşmamanızı, haksız yere Allah'ın haram kıldığı nefsi öldürmemenizi, işte bunlar, aklınızı kullanasınız diye onun size yükümlülük olarak ulaştırdıklarıdır. yüz elli iki Yetimin malına da yaklaşmamanızı, yalnız erginlik çağına erişinceye kadar en güzel biçimde yaklaşabilir ve uygun şekilde harcayabilirsiniz. Ölçüyü, tartıyı hakkaniyetle tastamam yapmanızı, biz kimseyi gücünün yettiğinden başkasıyla, kapasitesi dışındaki bir şeyle yükümlü tutmayız. Söylediğiniz zamanda, yakınınızda olsa adil olmanızı ve Allah'a verdiğiniz sözü tastamam tutmanızı. İşte bunlar öğüt alıp düşünesiniz diye Allah'ın size yükümlülük olarak ulaştırdıklarıdır. yüz elli üç Ve şüphesiz ki, bu, dosdoğru olarak benim yolumdur. Hemen ona uyun. Ve başka yollara uymayın da sizi onun yolundan ayırmasın. İşte bunlar, Allah'ın koruması altına girersiniz diye Allah'ın size yükümlülük olarak ulaştırdıklarıdır. En'am yüz elli bir yüz elli üç. Yüce Rabbimiz, imanın ilkelerini belirtirken, hem En'am suresinde hem de burada, şirkten arınmaktan hemen sonra ana babaya iyilikle davranmayı saymıştır. Lokman suresinde de ana babayı şükredilecekler arasında kendisinden sonraki sıraya koymuştur.
on dört Ve biz insana, anası ve babasını yükümlülük olarak ulaştırdık, anası onu zayıflık üstüne zayıflıkla taşıdı. Onun sütten ayrılması da iki yıl içindedir, bana, anana ve babana karşılık öde. Dönüş, ancak banadır. on beş Ve eğer ki ana baba bilmediğin bir şeyi bana ortak koşman üzerinde seni zorlarlarsa, onlara itaat etme. Ve dünyada onlarla iyi geçin ve bana yönelen kimselerin yolunu tut. Sonra dönüşünüz ancak banadır. Sonra da ben, size yapmakta olduğunuz şeyleri haber vereceğim. Lokman, on dört on beş. Anaya babaya iyilik yapmak onların sadece karınlarını tok, sırtlarını pek tutmak olarak anlaşılmamalıdır. Onlara iyilik yapmak ve iyi davranmak, Rabbimizin önemli üzerinde durduğu bir ahlaki tutumdur. Bu ahlaki tutum, onların her türlü maddi ihtiyaçlarının giderilmesinden başlayıp yaşlılıklarında daha da ihtiyaç duydukları manevi ve duygusal ihtiyaçlarının giderilmesine kadar birçok davranışı içeren bir süreçtir. Sevdiklerinin sevilmesi, ahbaplarının aranıp sorulması, meşru taleplerine karşı çıkılmaması, kırgınlıklarına neden olabilecek kaba söz ve davranışlardan kaçınılması, mutluluklarını sağlayacak yakın ilgiden mahrum bırakılmamaları, hayatlarını hoş ve tatlı bir aile atmosferi içinde yaşamalarının sağlanması bu tür davranışlar cümlesindendir. Ana babaya iyi davranmak, onların Müslüman olmaları durumuna bağlı değildir. Eğer ana baba müminler ile savaşmıyorlarsa, kafir de olsalar, evlatlarının onlara karşı yukarıda sayılan görevleri yerine getirmeleri gerekir. sekiz Allah, sizi, din hakkında sizinle savaşmayan ve sizi yurtlarınızdan çıkarmayan kimselere iyilik etmekten, onlara hakkaniyetle davranmaktan men etmez. Şüphesiz ki Allah, hakkaniyetle davrananları sever. Mümtehine sekiz. Konumuz olan ayette Rabbimizin ana babanın yaşlılık halleri üzerinde durmuş olması özellikle dikkate değer bir noktadır. Çünkü yaşlılık sebebiyle meydana gelen değişikliklerden ötürü, insan, evlatlarının göstereceği iyiliklere daha fazla muhtaçtır. Rabbimiz, bu durumdaki ana babaya, değil kaba davranıp azarlamayı, öf demeyi bile yasaklamıştır. Ayetteki ve merhametinden dolayı onlar için alçak gönüllülük kanatlarını indir buyruğu, istiare sanatıyla onlara merhamet edilmesini emretmektedir ki, sanat diliyle verilmiş olan bu talimat, sıradan bir emir cümlesiyle verilecek olandan daha fazla etki uyandırmaktadır. Buradaki hitap peygamberimize olduğu ve o dönemde peygamberimizin ana babası olmadığı için, onlar ile kastedilenler onun ümmetidir. iki yüz on beş Ve müminlerden sana uyan kimselere kanadını indir. Şuara iki yüz on beş. yirmi dördüncü ayetin sonunda öğretilen duada özellikle ana babanın evladını terbiye etme işlevinin söz konusu edilmesi, bize göre, insanın anak babasının kendisini büyütürken gösterdikleri sevgi ve şefkati, çektikleri sıkıntı ve yorgunlukları hatırlamasını sağlamak içindir.
Ayette verilen bir diğer mesaj da, insan üzerinde Allah'tan sonra en büyük hak sahibinin ana baba olduğudur. O halde müminlere düşen de kendi üzerlerinde hak sahibi olan ebeveynlerine saygıda, itaatte, hizmette kusur etmemeleridir. Yakınlık sahibi. yirmi altı virgül yirmi yedi Yakınlık sahibine, yurtlarından çıkarılan fakirlere, yoksula ve yolda kalmışa da hakkını ver. Ve yersiz kötülüğe harcama yapma. Şüphesiz yersiz kötülüğe harcama yapanlar, şeytanların kardeşleridir. Şeytan ise Rabbine karşı çok nankördür. yirmi sekiz Ve eğer Rabbinden umduğun bir rahmeti arayarak, akraba, yoksul ve yolda kalmışa yardımda mesafeli durmak zorundaysan, o vakit de kendilerine yumuşak ve tatlı, onların ağrına gitmeyecek bir söz söyle. İsra yirmi altı yirmi sekiz. Tevhid inancının yansıması niteliğindeki temel ahlako ilkelerin sayılmasına bu ayetlerde de devam edilmektedir. Müminlerin sahip olması gereken ekonomik ahlakın bir göstergesi olarak bu ayette servet ve kazançların sadece onları kazananlara ait olmadığı, bu ekonomik değerlerde akrabanın, yoksulun ve yolda kalmışın da haklarının bulunduğu bildirilmektedir. Bu hakların mutlaka sahiplerine tediye edilmesi gerektiği bilincinin kazanılması, Kur'an'ın temel öğretilerinden birisidir. Burada en dikkat edilecek nokta, ekonomik değerlerin boşa harcanması demek olan kaynak israfının, savurganlığın men edilmiş olmasıdır. Allah'ın lütfettiği helal kazançlar ve diğer temiz nimetler harcanmalı, tüketilmeli fakat asla israf edilmemelidir. Çünkü saçıp savuranlar, bu yaptıklarıyla şeytanların kardeşi olma durumuna düşmektedirler. Ekonomik değerleri bencilce saçıp savurmak, çok ihtiyaç sahibinin bu ekonomik değerlerden mahrum kalmasına neden olan bilinçsizce bir tutumdur. Bu bilinçsizce tutum, gerek kişilerin iç dünyalarındaki bencillik ve hodgamlığı pekiştirerek, gerekse diğer insanların içlerindeki haset ve yoksunluk krizlerini tetikleyerek toplumun ahlak rotasını bozucu etkiler yapmaktadır. Toplumların huzur ve mutluluğunu bozan birçok sosyal problem, bozuk, bencilce ve savurganlığa dayalı bir mal ve servet kullanımının komplikasyonları olarak ortaya çıkmaktadır. Yakınlık sahibine, yurtlarından çıkarılan fakirlere, yoksula, yolda kalmışa hakları verilmeli, ancak verecek bir şeyi olmayanlar da hiç olmazsa bu insanlara hoş, tatlı ve gönül alıcı sözler söylemelidir. Yakınlık sahibine, yurtlarından çıkarılan fakirlere, yoksula, yolda kalmışa haklarının verilmesi gerektiği ilkesi başka surelerde de tekrarlanmış, Bakara suresinde ise bu ilkenin bir cennete layık nitelik kapsamında olduğu belirtilmiştir.
on beş on dokuz Şüphesiz Allah'ın koruması altına girmiş kişiler, Rablerinin kendilerine verdiği şeyleri almış olarak bahçelerde ve pınarlardadırlar. Şüphesiz onlar, bundan önce iyilik güzellik üretenler idiler. Onlar geceleyin pek az uyurlardı. Onlar seherlerde bağışlanma dilerlerdi ve onların mallarında isteyen ve isteyemeyen için bir hak vardı. Zariyat on beş on dokuz. yirmi dört virgül yirmi beş ve salatçılar, kendi mallarında, isteyen ve istemekten utanan yoksullar için belli bir hak olan kimselerdir. Mirik yirmi dört yirmi beş. İsteyeni azarlama, Duha on. yüz yetmiş yedi Yüzlerinizi doğu ve batı yönüne çevirmeniz iyi adamlık değildir. Ama iyi adamlar, Allah'a, ahiret gününe, son güne, meleklere, kitaba, peygamberlere inanan, malını akrabalara, yetimlere, miskinlere, yolcuya ve dilenenlere ve özgürlüğü olmayanlara, Allah'a mala vermeye sevgisi olmasına rağmen veren ve saltı ikame eden, mali yönden ve zihinsel açıdan destek olma, toplumu aydınlatma kurumları oluşturan ayakta tutan, zektı vergiyi veren kimselerdir. Ve de sözleştiklerinde sözlerini tastamam yerine getiren, sıkıntı, hastalık ve savaş zamanlarında sabreden kimselerdir. İşte onlar, özü sözü doğru olanlardır. Ve işte onlar, Allah'ın koruması altına girmiş kişilerin ta kendileridir. Bakara yüz yetmiş yedi. Ekonomik ahlak ile ilgili verme ilkesinin dile getirildiği ayetlerin ifadelerinden de kolayca anlaşıldığı gibi, her birey, sahip olduğu varlıklar üzerinde diğer insanların da hakları olduğunu kabul etmeli ve onlara bir şey verirken iyilik yaptığını değil, sadece onların hakları olanı verdiğini düşünmelidir. Yardımların ancak bu duygu içinde yapılması ile bir denen ahlaka tutuma olabilir. Geçmişte ifrat içinde olanlar, Bakara yüz yetmiş yedideki yakınlık sahibi ifadesiyle Peygamberimizin yakınlarının, özellikle de kızı Fatıma ve soyunun kastedildiğini ileri sürmüşler, onlara verilecek olanın da Fedek arazisi olduğunu iddia etmişlerdir. Halbuki Fedek arazisi Medine döneminin son yıllarında ganimet olarak elde edilmiş ve taksimi yapılmış bir arazidir. Bu ayet ise Mekke'dir. yirmi altıncı ayette geçen ati ver emri, önce peygamberimize sonra da herkese yöneliktir. Zira bu emrin geçtiği cümle, yirmi üçüncü ayette sözü edilen hükümler üzerine atfedilmiştir. Bizim saçıp savurmak olarak çevirdiğimiz sözcüğün aslı israf değil, tebzir sözcüğüdür.
Tebzir, malı ifsad etmek, yersiz, masiyete harcamak demektir. Bu anlam, savurganlığın miktarı ile değil, malın harcandığı yer ile ilgilidir. yirmi yedi. Buna göre, eğer harcama normal yerlere yapılıyorsa, varlığın tümünün harcanması halinde bile bu davranış, tebzir kapsamına girmez. Ancak harcama hak olmayan bir yere yapılıyorsa, bu özellikteki tek kuruşluk harcama bile tebzir kapsamındadır. Dolayısıyla Rabbimiz, harcamaları kötü yollarda yapmayı, yani mal veya serveti insanların zararına kullanılabilecek yerlere ve kişilere harcamayı yasaklamış, bu yasağa uymayan mübezzirleri, saçıp savuranları de şeytanların kardeşleri olarak nitelemiştir. Mübezzirlerin şeytanların kardeşleri olarak nitelenmesi, bu kişilerin, mallarını şeytanların insanlara zarar veren, onları Allah'ın yolundan saptıran, yeryüzünde fesat ve kargaşa çıkarmak için uğraşanların güçlenmeleri ve işlevlerini sürdürmeleri yolunda harcamaları sebebiyledir. Zaten malın tebziri de tam olarak malın bu şekilde harcanmasıdır. Bu sebeple her mümin harcadığı kuruşun nerelere gittiğini takip etmeli, Allah'ın rıza göstermediği konularda iş yapanlarla ilişkiyi kesmeli, bu gibi kişilerle başka konularda da olsa alışveriş yapmamalı, onların güçlenmesine yardım etmemelidir. Şeytanın arkadaşlığı, Zühruf suresinde değişik bir ifadeyle dile getirilmiştir. otuz altı virgül otuz yedi ve her kim Rahman'ın yarattığı bütün canlılara dünyada çokça merhamet eden Allah'ın öğüdünden, anılmasından körleşirse biz ona bir şeytan musallat ederiz de artık o, onun için akrandır, yandaştır. Ve şüphesiz ki yandaşlar, akranlar, körleşenleri yoldan çıkarırlar. Onlar da kendilerinin kılavuzlandıkları doğru yolda olduklarını sanırlar. Zühruf otuz altı. En azından yumuşak söz. yirmi sekizinci ayetteki Rabbinden umduğun bir rahmeti arayarak ifadesi, fakirlikten kinayedir. Çünkü Allah'ın rahmet ve ihsanını daha ziyade malı olanlar değil de malı olmayanlar talep ederler. Böyle olduğu için de sebebin ismi müsebbebe verilmiş ve fakirlik, Allah'ın rahmetini talep etmek olarak isimlendirilmiştir. Buna göre yirmi sekizinci ayetin manası, eğer fakirsen, malın azsa, onlarla olan ilişkilerini güzel sözlerle devam ettir. Onlara malının olmadığını söyleyerek mazeretini bildir ve güzel ifadelerle onlara iyi temennilerde bulun. Onları Allah yardımcı olur, bugünlerde geçer, Allah kimseyi darda bırakmaz gibi sözlerle teselli et şeklinde olur. iki yüz altmış üç Örfe uygun herkesçe kabul gören bir şekildeki söz ve bağışlamak, kendisini incitme, başa kakma izleyen bir sadakadan daha hayırlıdır. Allah zengindir ve hiçbir şeye muhtaç değildir, yumuşak davranandır. Bakara iki yüz altmış üç. yirmi altı virgül yirmi yedi Şüphesiz Allah, bir sivrisineği, hatta daha daha küçük olan bir şeyi örnek vermekten çekinmez.
İşte iman eden kimseler bilirler ki, şüphesiz o haktır, Rablerindendir. Kafirler, Allah'ın ilahlığını, Rabliğini bilerek reddetmiş olan o kimseler de artık, Allah böyle bir örnek ile ne demek istedi, derler. Allah, verdiği örneklerle birçoklarını şaşırtır, onunla birçoklarını kılavuzlar. Allah, onunla sadece söz verip antlaştıktan sonra Allah'a verdikleri sözü bozan, Allah'ın birleştirmesini emrettiği şeyi, iman amel ayrılmazlığını bozan ve yeryüzünde bozgunculuk yapan hak yoldan çıkmış kimseleri şaşırtır. İşte bunlar, zarara uğrayanların ta kendileridir. Bakara yirmi altı yirmi yedi. Allah'ın rahmet ölçüsünü gösteren bu ayetlerde, insanların iyice öğrenmesi için birçok örnek verilmekte ve bunlar da herkesin anlayacağı seviyeye indirilmektedir. yetmiş beş ve bundan sonra, inanan ve sizinle birlikte yurtlarından göç eden ve var gücüyle gayret eden kimseler, artık onlar da sizdendirler. Akraba olanlar da, Allah'ın kitabına göre, birbirlerine daha yakındırlar. Şüphesiz Allah, her şeyi en iyi bilendir. Enfal yetmiş beş. Altı Peygamber, müminlere kendi nefislerinden daha yakın, peygamberin eşleri, müminlerin analarıdır. Ve akrabalar, Allah'ın yazgısında hepsi aynı derecededir. Koruyucu, yakınlarınıza herkesçe kabul gören davranışı yapmanız dışında müminlerden ve muhacirlerden daha önceliklidirler. Bu, kitapta yazılmıştır. Ahzab altı. Bu ayette şu hukuki ilkeler ortaya konulmaktadır. Peygamber, müminlere kendi nefislerinde daha yakındır. Peygamberin eşleri, müminlerin analarıdır ve akrabalar birbirlerine, diğer müminlerden ve muhacirlerden daha önceliklidirler. Birinci ilkede Resulullah'ın müminler için kendi canlarından daha öncelikli olması, herkesin kendi işinden önce onun öngördüğü işleri, din ve devlet işlerini yapması gerektiği ortaya konulmuştur. Burada konu edilen yakınlık velayet, veli niteliğidir, devlet başkanı oluşu, devleti temsil edişidir. otuz altı otuz sekiz ve Allah'a kulluk edin ve ona hiçbir şeye ortak koşmayın. Ve de anaya babaya, akrabaya, yetimlere, yoksullara, akraba olan komşulara, uzaktan komşulara, yanında bulunan arkadaşa, yolda kalanlara, yasalar çerçevesinde himayenize verilmiş kimselere iyilik edin. Şüphesiz Allah, kibirlenen ve övünen, cimrilik eden, insanlara cimriliği emreden ve Allah'ın kendilerine armağanlarından verdiklerini gizleyen kimseleri ve Allah'a ve ahiret gününe iman etmedikleri halde mallarını insanlara gösteriş yapmak için harcayan kimseleri sevmez. Ve biz, kafirlere, Allah'ın ilahlığını ve Rabliğini bilerek reddedenlere alçaltıcı bir azabı hazırladık.
Ve şeytan kimin için akran, yakın arkadaş olursa, o ne kötü bir arkadaştır. Nisa otuz altı otuz sekiz. Allah'a ibadet etmeli ve ona hiçbir şeyi ortak koşmamalıdır. Anaya babaya, akrabaya, yetimlere, yoksullara, akraba olan komşulara, uzaktan komşulara, yanında bulunan arkadaşa, yolda kalanlara, yeminlerin malik olduklarına himayeye verilmiş kimselere iyilik etmelidirler. Emredilen bu görevleri yapmayanlar da, şüphesiz Allah, kibirlenen ve övünen, cimrilik eden, insanlara cimriliği emreden ve Allah'ın kendilerine lütfundan verdiklerini gizleyen kimseleri ve Allah'a ve ahiret gününe iman etmedikleri halde mallarını insanlara gösteriş yapmak için harcayan kimseleri sevmez. Ve biz, kafirlere alçaltıcı bir azabı hazırladık. Ve şeytan kimin için karin yaştaş, yakın arkadaş olursa, o ne kötü bir karindir. Bir de bunlar, Allah'a ve ahiret gününe iman etselerdi ve Allah'ın kendilerini rızıklandırdığı şeylerden infak etselerdi, ne kendilerinin aleyhlerine olurdu ki? Ve Allah onları çok iyi bilendir. Şüphesiz Allah, zerre kadar zulmetmez. Ve eğer iyilik ise, onu kat kat artırır. Ve kendi katından büyük bir ecir verir. Her ümmetten bir tanık getirdiğimiz ve seni de işte onların üzerine bir tanık olarak getirdiğimiz zaman bak nasıl. İnkar eden ve elçiye isyan eden kimseler, o gün toprağa karışıp gitmeyi isterler. Allah'tan hiçbir sözü gizleyemezler de. Buyurularak uyarılmaktadır. Yine, ana baba, akrabalar, yetimler ve miskinlere yapılması gereken iyilik ve görevlerle ilgili birçok ayet geçmişti. Burada akraba olan komşulara, uzaktan komşulara, yanında bulunan arkadaşa, yolda kalanlara, yeminlerinizin malik olduklarına himayenize verilmiş kimselere iyilik edin ifadesiyle ek görevlerin verildiği görülmektedir. Allah'a iman etmeyen ve imanının gereğini, sosyal görevlerini yerine getirmeyenler, her ümmetten bir tanık getirdiğimiz ve seni de işte onların üzerine bir tanık olarak getirdiğimiz zaman bak nasıl. İnkar eden ve elçiye isyan eden kimseler, o gün toprağa karışıp gitmeyi isterler. Allah'tan hiçbir sözü gizleyemezler de buyurularak, tehditle karışık uyarılmaktadırlar. Elçilerin, ümmetler üzerine tanık olacakları daha evvel de zikredilmişti. yedi. Ey iman etmiş kimseler! Eğer siz, Allah'a yardım ederseniz, O da size yardım eder ve ayaklarınızı sabit tutar. sekiz. İnkar eden kişiler ise, artık yıkım onlara. Ve Allah, onların işlerini saptırtmıştır. dokuz. Bu, şüphesiz onların, Allah'ın indirdiklerini beğenmediklerinden dolayıdır.
Artık Allah da onların amellerini boşa çıkarmıştır. Muhammed yedi. Bu ayetler, sirenin girişindeki ayetlerin bir açılımı mahiyetinde olup, Allah, müminlerden beklentilerini açıklamış, ardından da görevlerini ve onları bekleyen neticeleri bildirmiştir. Daha sonra da kafirlerin akıbeti ve bu kötü akıbetin nedenini beyan etmiştir. yedinci ayetteki, ey iman etmiş kimseler! Eğer siz Allah'a yardım ederseniz, O da size yardım eder ve ayaklarınızı sabit tutar ifadesi, Allah'ın yardımının, Allah'a yardım etmeye bağlı olduğunu göstermektedir. Buradaki Allah'a yardım, Allah'ın dininin yücelmesi için malıyla canıyla Allah yolunda çaba harcamak, gerektiğinde de canını feda etmektir. Bu ayetin bir benzeri de Saf suresinde yer almaktadır. on dokuz yirmi dört Peki, şüphesiz Rabbinden sana indirilenin gerçek olduğunu bilen kimse, kör olan kimse gibi midir? Şüphesiz ancak kavrama yetenekleri olan kişiler. Allah'a verdiği sözleri yerine getiren ve antlaşmayı bozmayan. Allah'ın birleştirilmesini istediği şeyi, iman ve ameli birleştiren. Rablerine saygıyla, sevgiyle, bilgiyle ürperti duyan ve hesabın kötülüğünden korkan kişiler. Rablerinin rızasını kazanmak arzusuyla sabretmiş. Saltı ikame etmiş, mali yönden ve zihinsel açıdan destek olma, toplumu aydınlatma kurumları oluşturmuş, ayakta tutmuş. Kendilerine verdiğimiz rızıklardan gizli ve açık Allah yolunda harcamış. Ve çirkinlikleri güzelliklerle ortadan kaldıran kişiler öğüt alıp düşünürler. İşte onlar, bu yurdun akıbeti, adn cennetleri kendilerinin olanlardır. Onlar, atalarından, eşlerinden ve soylarından salih olanlar adn cennetlerine gireceklerdir. Görevli güçler, haberci heyetler de her kapıdan yanlarına girerler, sabretmiş olduğunuz şeylere karşılık size selim olsun. Bu yurdun sonu ne güzeldir. yirmi beş Allah'a yeminle kesin söz verdikten sonra bozan ve Allah'ın birleştirilmesini emrettiği şeyleri, iman ve ameli kesen, birbirinden ayıran ve yeryüzünde kargaşa çıkaran kimseler, işte onlar, dışlanma kendileri için olanlardır. Yurdun kötüsü de onlar içindir. yirmi altı Ve Allah, dilediği kimseye rızkı genişletir de ölçülendirir de. Onlar ise basit dünya hayatı ile ferahladılar. Oysa basit dünya hayatı, ahirette sadece basit, işe yaramaz bir kazançtır. Rad on dokuz yirmi altı. Bu açıklamadan sonra, kavrama yetenekleri olan kişilerin, yani gerçek akıllıların nitelikleri sayılmıştır. Şöyle ki, Allah'ın ahdini yerine getiren, antlaşmayı bozmayan, Allah'ın birleştirilmesini istediği şeyi birleştiren, Rablerine haşyet duyan, hesabın kötülüğünden korkan, Rablerinin rızasını kazanmak arzusuyla sabreden, saltı ikame eden, kendilerine verdiğimiz rızıklardan gizli ve açık infak eden, çirkinlikleri güzelliklerle ortadan kaldıran.
Bunlar, Resulullah ile birlikte olma lütfuna eren kimselerin birçoğunun sahip olduğu niteliklerdir ki bu niteliklere sahip olmayan kimsenin gerçek bir mümin olduğu söylenemez. Bu nitelemeden sonra da, işte onlar, bu yurdun akıbeti, adn cennetleri kendilerinin olanlardır. Onlar, atalarından, eşlerinden ve soylarından salih olanlar oraya adn cennetlerine gireceklerdir. Melekler de her kapıdan yanlarına girerler, sabrettiğiniz şeylere karşılık size selim olsun. Bu yurdun sonu ne güzeldir, buyurularak, bu niteliklere sahip olanlar müjdelenmiş, ardından da, Allah'ın ahdini sağlamlaştırdıktan sonra bozan ve Allah'ın birleştirilmesini emrettiği şeyleri koparan ve yeryüzünde fesat çıkaran kimseler, işte onlar, lanet kendileri için olanlardır. Yurdun kötüsü de onlar içindir buyurularak, Allah'a karşı gelenler tehdit edilmiştir. Sonra da ve Allah, dilediği kimseye rızkı genişletir de ölçülendirir de. Onlar ise basit hayat ile ferahladılar. Oysa basit hayat, ahirette sadece bir kazanımdır buyurularak, inançsızların dünyadaki değersiz, geçici şeylerle kendilerini aldattıkları beyin edilmiştir. Burada Allah'ın ahdi ve buna riayet ön planda tutulmuştur ki buna birçok yerde dikkat çekilmişti. Bu hususa dair Nahl suresindeki pasajı burada da veriyoruz. doksan bir ve sözleşme yaptığınızda Allah'ın ahdini, Allah'a verdiğiniz sözleri yerine getirin. Yeminlerinizi, sözleşmelerinizi sağlama aldıktan ve Allah'ı kendinize kesin olarak kefil kıldıktan sonra da onları bozmayın. Şüphesiz ki Allah, işlediğiniz şeyleri bilir. doksan iki Bir ümmet, diğer bir ümmetten daha çoktur diye, yeminlerinizi aranızda aldatma aracı edinerek, ipliğini sağlamca eğirdikten sonra, onu söküp bozan kadın gibi de olmayın. Şüphesiz Allah, sizi bununla sınıyor. Hakkında anlaşmazlığa düştüğünüz şeyleri kıyamet günü size kesinlikle açıklayacaktır. Nahl doksan bir doksan iki. Allah'ın ahdiyle, insanın kendi irade ve ihtiyarıyla üstlendiği her söz kastedilmiştir. Yüce Allah, insanların kendi istek ve tercihleriyle yaptıkları anlaşmaları bozmalarını kınamakta. bir beş Oluşturduğu şeylerin kötülüğünden ve çöktüğü zaman karanlığın kötülüğünden ve düğümlere tükürüp üfleyenlerin, sözleşmelere uymayanların kötülüğünden ve kıskandığı zaman kıskananın kötülüğünden çatlamaların Rabbine iyi.